Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecraft Hardcore'a başlıyoruz. Sonra anlayacaktım. Hard, Hardcore'a başlıyoruz. Evet, şimdi Hardcore'da bugün böyle ev yapacağız. Yani sonra da bölüm biter dedim. Bir şeyler olacak. Şu an bilgisayar hayret ediyorum, ne bileyim altmış F P S, yüz F P S falan oluyor. altmış F P S'nin altına inmiyor lan. Ama inebilir ya. Gerçi, gerçi şimdi aç, açlık oyunlarımı çekiyorum diye olacak. on dört abone olmuşuz bu arada. Herkese teşekkürler bu arada. Ar-, akrabalarım abone olmuş. Yabancılar da abone olmuş. Ona hayret ediyorum. Nasıl olmuşlar bilmiyorum yani bana. Farming serisini sevmiş olabilirler. Neden çok Minecraft çekiyorum? Ya ben bilgisayar böyle bazen sürekli yediği için formatı Farming siliniyor. Steam'den bir daha yüklemek de zor oluyor. Yeni modem aldım. Modemi değiştirdim. Artık laglar gideriliyor. Yani video atmam da artık biraz kısa süre. Biraz yani. Ya şey kısa sürmeyecek. Yani eski upload süresinden biraz kısa. O kömür var lan burada. Neyse. Öyle yani. Şöyle dört tane yapayım. Çubuk. Şöyle crafting. Çalışma masası diyelim değil mi? Aynen. Şimdi. Lan kuş da ötüyor arkada, çırık çırık. Şimdi. Şuradan sen bir tane kılıç çıkar. Bir dakika. Kılıç çıkar. Tamam mı? Şuradan da şöyle kazma çıkarırsın. Ben de niye uğraşıyorum ya şimdi başımda. Şunu şöyle koyacağım işte, o olay yok. Balta. Balta sonra. İlk bölümden yok, çapa yapmayayım. Çapa yapmayayım. Gereksiz olur. Sonra başka ne vardı? Kürek vardı değil mi? Yok, onu taştan falan yaparız sonra hiç. Bütün onlar. Şimdi bunu kıralım. Odun toplamaya başlayalım da. Buralar çok kötü gidiyor. Ne oluyor lan? Ne oluyor böyle? Ooo, çankları düşürmek lazım. sekiz normalmiş gene ya.
Optifine'den oynuyorum diye yapıyor kesin ha. Var eminim ki Optifine'den dolayı yapıyor bu. Ha şimdi de F P S düşmeye başladı. Bu kadar çok düşününce de böyle oluyor nedense. Bende, bende öyle oluyor ama. Başkalarında altmış F P S falan geliyormuş. Bilmiyorum. F P S derken kasma bak yani. Eskiden bana F P S denmezdi. Benim burada kas, kasma denirdi yani. Eskiden Minecraft falan yoktu yani. Counter, Counter bir nokta altı başka oyun yok bizde. Bizim bildiğimiz. Olsun kesin onlar. Bizim başka bildiğimiz oyun yok o zaman. yedi yirmi dört Counter atıyoruz yani, başka bir şey yok. Sonra Delta Force vardı. Delta Force başka Battlefield iki, aynen Battlefield iki ile aramda oldu. Ben nedense Battlefield iki, iki daha çok beğeniyorum ben şeyden. Ne ya? Diğer Battlefield serilerinden. Yani daha çok oynamışlığım var ondandır. dördü oynadım, üçü bir kere oynadım. dördü satın aldığım için ama bilgisayarımda oynamıyorum. Çünkü yani PlayStation üç var. PlayStation üçte video gelemez zaten. Çekiyordum, telefonla çekiyordum. Lan niye öyle şey oldu? Blok kırılmalı. Telefonla çekiyordum işte. Telefonla ne bileyim face, face atıyorum yani. Başka bir şey yok. Neyse dikelim bari şuraya da. Biz böyle yerlerde mi takılacağız ya? Ne oluyor? Yer yok mu? O koyun! Of be koyun! Oh şöyle. Of ne biçim öldürüyor lan bunları? Lag da oynuyormuşum ya. E siz Optifine'la falan oynamayacaksın ha. Böyle öküzlüklerle karşılaşıyorum Optifine'la oynadım ben. Of be et geldi. Gidelim bari taş toplayalım. Kömürler var. Ak o kadar lan buraya. Ben bunu şey bağımı alayım. Ben bunu şey bağımı alayım, neydi o? Et bağımı alayım da. Koyun falan lazım olmaz. Multiplayer neden gelmez bilmiyor. Bunda da şu olay var. Bak şimdi ben tek ben kurma biliyorum bizim akrabalar arasından. Şu server'ı olayını. Şimdi neden kurmayacağım? Çünkü ben kurdum mu benim zaten şey iyice uçuyor. İnternet iyice uçuyor. İnternetim zaten kötü. Yeraltı hatları falan döşenmemiş. Yani çok zor internet burada.
Ya İstanbul'da yaşayanlar keyfini yaşıyordur, orasını bilemem de. Yarısı modemdenmiş, o yarısı çözümü de. Bilgisayarım iyidir yani. Afallamış da değil. Çok iyi de değil, çok kötü de değil. üç gigabayt RAM, bir gigabayt ekran kartı. Yani önce bir gigabayt ekran kartı yoktu eskiden. Yani neden yoktu? Eskiden ben yani ne yapayım bir gigabayt ekran kartı? Tek Counter oynuyor zaten. P E S oynuyorduk. Tamam, kaldır oldu. P E S iki bin on iki bir çıktı. Var ya, eskiden P E S oynamıyorduk. Sonra PlayStation'a falan açtık kafelerden. PlayStation şey P E S iki bin on iki bir çıktı. Biz indireceğiz. Full ondan indireceğiz. İndirdik. İndirdikten sonra bir güzel işte kurduk falan, her şeyi yaptık. Diyor bilmem ne bilmem ne. Ne o? üç shader falan diyor. Bu ekran kartıyla alakalı bir olaymış. Sonradan öğrendik. Her neyse abi. Sonra abimle para biriktirip alalım dedik. Biriktirip aldık. Yani o ekran kartını. P E S için. Yani iki yüz lira üç yüz lira falan etti herhalde. Lan şu ağacı da alalım. İşte sonra etti, aldık. Yaptık. Dedim para boşa gitmesin de içimde öyle korku oluştu. Ama hiç boşa gitmedi, Allah'tan çalıştırıyor. Şimdi P E S iki bin on üçü de çalıştırıyor. Ne güzel. Oynuyorum, P E S iki bin on üç oynuyorum. Tabii kanalı takip edip izleyenler varsa altta yazabilirler P E S iki bin on üç maçlar at falan diye. Günlük atmam P E S'te. Günlük atmam, günlük sevmiyorum. Günlük kendim de oynamıyorum. Ya maç yapıyorum yani. Gösteri maç yapıyorum. Profesyonellerle falan oynuyorum işte. Beşiktaşlıyım. Beşiktaş'ın gururuyum. Beşiktaş yani benim için ayrıdır böyle. Sonra işte Beşiktaş Galatasaray derbisi yapıyorum, Fener derbisi yapıyorum. Bir sürü mod yaptım bu arada şey P E S on üçe. O modlar çok güzel iş görüyor. iki bin on beş, iki bin on dört, iki bin on beş sezonu formaları. Yeni formalar çıktı, neden gelmiyor? Onun daha güncellemesi çıkmadı. Çıkmazdır da zaten. Açlık girecek birazdan ha. Ya bu nedir ya? Bu nedir ya?
Ya bayağı blok da kırılıyor. Eskiden ne güzel oynuyordum ben. Ben başka bir şey oynamadım. Başka pisliğe bulaşmıyordum ben. Minecraft'ta. Angırmış bangırmış. Açlıkmış. Ben bulaşmıyordum onlara. Ne güzel böyle tatlı tatlı survival oynuyordum. Ya da kreatifde falan yapıyordum yani. Şimdi herkes Hunger Games, Survival Games. İkisi, ikisi de aynı şey gerçi de. Tam vurmaya başladı. Vurmaya başladı. Vallahi vurmaya başladı. Vallahi bak. Şimdi biri gelirse full patlarız. Crafting nerede? Table nerede? Masa. Şunu koy direkt yap ocağı. Ben bunun altına biraz şey diye koyarım. Bunun yarısının yarısının yarısı. Bu etleri pişireceğim aga. Bir tane yiyelim de bari gitmemiz canımız gitmesin. Hadi gel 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 gel. Hop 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 hop. Oh be. Minecraft'ta yemek olmasa hiçbir şey yapamazsın zaten. Yani Minecraft'ta en temel şey bence. Yemek. İllaki güncellemelerde susuzluk gelir mi bilmiyorum. Yani susuzluk gelmezdir herhalde. Minecraft işi. Yani derler ya Minecraft kafası. Hocam gece oldu, bizim Umut Usta ne yapacak? Hocam ne yapacağız? Yatacağız, sabah bekleyeceğiz yani. Ne yapacağız başka? Ha. Şimdi şurada şöyle yatak yap. Böyle mi yapılıyordu? Aynen böylemiş. Ya, Bangır oynamaktan unuttuk bunları yani. Bir yıl önce Minecraft'ta bak, şimdikine bak. P V P falan falan filanmış. Bir yıl önce herkes, bebeler bile bu hardcore'u çekerdi, survival'ı çekerdi. Survival eskiden o yüzden çekmiyorum. Hardcore'u en azından birkaç kişi çekiyor yani. Birkaç YouTuber. Ne ya? Koyunmuş. Ulan tırstım. Şunları da yanımıza al. Mazlık odun toplayacağım. Ha şimdi. Şöyle bir sandık yapacağım ben.
Yani yapacağım, şöyle bir tane küçük koyayım şuraya bulursun. İçine toprak falan filan atacağım bunları işte. Tohumları. Tohumları önemli. Şu bir dakika, şimdilik şunları koy. Bunları da koy. Bir dakika, çubuğu al. Şimdi şey yapacağım ya, taşa geçelim azıcık. Kazma kalsın yanımızda, gene lazım olur. Bu arada böyle nasıl hızlı hızlı koyuyorum dersen, böyle üçe bire falan bastım mı o envanter üzerine falan geliyor. Taş kılıç. Tam şimdi yok, kürek de yapayım. Şöyle bir tane. Bir daha tamamdır yani. Canın kurban sana. Şimdi git odun topla diyor. Şu an sabah kaçı ya? Şu an sabahın yedisi yani. Sabah yedisinde video çekiyorum. Nasıl sabah yedisinde uyandım? Yazın sabah yedisinde uyanılmaz. Manyak mısın falan. Sabah yedisinde nasıl uyandım düşüneyim. Sıcaktan uyuyamadım içeride. Can, cam ayarlı. Herkes iftara aldık. Yani tüm diğer akrabaları iftara aldık. İşte uyuyamadım yani. Sıcakta uyuyamıyorum. Sonra da sıcakta uyuyamıyorum falan derken utanma işte uyuyacağım. Sabah oldu ışık uyuyor. Işıksız, ışıklı yerde de uyuyamıyorum. Ne yapacağım başka? Şimdi yani sen böyle bir gece daha sonra, yani bu geceden sonra bayılmaya falan başlarım. Uyuyamıyoruz arkadaş. Uyuyamayan da vardır ki yani. Antalya'da oturan da var. Ya ne bu, yine kasmaya başladı. Bak bu renkten yaptık olayı ya. Neyse madene falan açacağız, unutacağını siz onları. Valla ne bileyim bir on bölüm gider bu ya. Bu seri. on bölüm gider, çekeriz yani. İnternetin yavaş olduğu zamanlarda bunu çekeriz. Atarız yani, başka yapacak bir şey yok. Arkadaşlar internet arasında güçlenir falan bir şey olur. Şu tohumları toplayayım da önünde kötü duruyor. Bir dakika. Şurayı alalım şöyle ya. Vay. Tamam, iyi oldu. Şöyle. Lan.
Bak şimdi şu camların yerini falan hiç ayarlamayalım. Sonra baltayla ayarlarız biz onları. Ne bu lan, koyulmuyor? Ne var, bir sekiz birde bir şey mi var böyle? Blok dibine geliyor koyamıyor bak. Allah Allah. Ben eski Minecraft'ta öyle bir şey hatırlamıyorum mu? bir sekiz birde oynuyorum şu an. bir sekiz yedide değil. Bak artık yeni gelen güncellemelerde bir şey olmuyor yani. Pek bir şey olmuyor. bir sekizde oldu en son. Bir, yani en böyle güç verici yani en güç verici bir altı iki idi galiba. At, at eklendi. Eşek eklendi. At yumurtasından çıkıyor eşek de. Ama onlara kaptı. Lan kuş kuş vallahi ötüyor sabah sabah. İşte sabah yedide altıda buna yakalandım mı tatava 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 öttürür. Lan fıstık kuş. Ha, mantıksız. Kapı yapmadım. Şimdi bir de bir sekizde çitin yapımı değişmiş, yeni kapı gelmiş. Ne bu arkadaş? Minecraft'ta yenilikler artık bence böyle yapılmamalı. Zaten yapıl yapılmıyor da yenilik. Yapılmasın yani, neden? Artık Minecraft, normal Minecraft oynayan yok, tek Hunger Hunger oynayan var. Birkaç yeni başlayan noob'lar falan var. Ya ne yaptığına göre noob demek de yeni başlayan var. Yani anca yeni başlayanlar oynuyor. Başka kimse oynamıyor ki. Herkes bir tek iş Hunger Games. Ya niye şey kestim ya? Altıya düşeyim. Döşeme odun yetecek mi acaba? Bir de tavanı kapatacağız bunu. Neyse topla, topladık. Şimdi yeterdir lan. Yok lan yetmez. Ya daha altmış dört tane var lan. Niye dert ediyorum ki? Tahta senin köpeğin olsun. Tabii koy, bloğu yanlış koyarım ya. Çok gıcık oluyorum. Gıcıklık bir şey çünkü. Nasıl durdu? Vallahi şekil durdu. Aa bak şu kapı hoşuma gitmedi. Şu koyu tahtalardan yapılan var bir de kapı. O on numara ya. O kapı on numara. O kapı neden on numara? Böyle bildiğin ev kapısı gibi, dış ev kapısı gibi. Bu böyle modern evlerde duran daha çok şey şey kapı.
Böyle açık kapı, camlı kapı falan gibisi. Bu da. Ya da o şey Sultan içelerde falan duran böyle yazlık kapısı gibi bir şey bu. Neyse. Neyse yetti de. Şimdi şunu azıcık odun alayım da. Beş tane gider bence, beş tane. Gideyim azıcık biraz daha odun toplayayım. Sonra bölümü bitiririz zaten. Şöyle azıcık toplayalım da. Bu bölüm tarlaya da mı yapalım ya? Kaç dakika oldu bilmiyorum ama bayağı uzun sürmüştür herhalde. Hadi bakalım şimdi. Baba koyun bir yerde. Şimdi alıyoruz biz bunları. Bu arada da Agar'ı çeksem şu an yani şu an olarak en çok oynadığım oyunlardan biri Agario. En çok oynadığım oyun. Şu an Agario. Oyun fena sarıyor yani. Agar reis akar. Oyun çok güzel sarıyor. Ne bileyim ben bunu iki üç aydan beri oynuyorum yani ben bu Agario'yu. M T A çekecektim. M T A artık bizim akrabalardan oynayan yok. Çünkü tek de sarmaz M T A yani. İşte o yüzden bu bölümde çit yapamayız lan, neyin tarlasını yapacağız? Daha sekiz tohum var. Biz böyle büyük